Bekmez alırsın.
He, bal almaz, bekmez satmaz. Anam bekmez kayna diyor.
Anne bir de e, bekmez var, bekmez çıkmaz. E, sulu bekmez var. E, bekmez
Kaç saat kaynar ana bu?
Kan, yani iyesi olasıya kadar kaynar. Saati yok.
Ben de azıcık bir şey kalıp geliyorum.
Çok olmuş.
Bu olacak, çökecek daha.
Anne çökecek.
Koy. Anam ne diye bak. Bal almazsınız, bekmez satmazsınız, gedik satılık yok dedi size. Vallahi öyle dedi.
Ne dedi?
Bal almazsınız, bekmez satmazsınız, ne işiniz var diyor.
Yemin etme. Bekmez, e, bal almazsınız, bekmez alırsınız dedi.
Ha, bal almazsınız, bekmez.
Yiyebilir misin lan?
Ye ye, afiyet olsun.
Karıcım yesin acı.
İşte işte Hakiki
Kazanlar duruyor.
Bu demir üzümü.
Söğütlü Dere. Burası Söğütlü Dere.
Bundan mı yapıyorsunuz?
Hacı bak pekmezler kaynar bak.
Kadir ağa seninki gibi değil. Bir de bunu iliştiriyorlar böyle. Bak ha aktarıyorlar.
Senin aldığın gibi kazanda kaynamar, bu tepsi de kaynar. Ee, kıvamlı oluyor. Kazanı dav kazanda kaynatanlardan al.
Hacıya bak vallahi
Onunla bunun arasında fark var.
Ha iki kazan farklı. O ayrı, bu ayrı.
Tabii. Senin aldı, ucuz aldığın dav koca kazanlarda kaynardır.
Ha.
Çok olduğu için.
Kadir ağa senin yaptığın öyle mi?
Tabii canım, aynı kazan.
Ama bak bunda yaparsan bu pahalı.
Ama onda kaynıyor.
O kalaylı.
Tamam kalaylı işte.
Ha.
Şimdi bunlar bunu kestiriyorlar.
Ha, bu kestiriyor.
Evet, kestiriyorlar. Ben de yaptım öyle.
Ha, bu
Kadir ağa bak o kazanla kaynayan bekmez ucuz, bu kazanla kaynayan bekmez pahalı. Fark var.
Fark yok.
Kazanından dolayı fark var de bana.
Kazanından değil.
Üzümünden mi?
Kaynatmasından. Kaynatmasından. Kimisi dav kazanı çok e, e, olasıya kadar kaynadı. Biz az kay.
Dur bakalım bir diyor anam. Bak o ucuzmuş, bu pahalıymış.
Kaynatmacı.
Söğütlü Dere burası. Fethiye'ye bağladı bura Muğla'ya.
Anlat nasıl
Kemere, Seydi Kemere.
Seydi Kemer'in Söğütlüdere'nin Yukarı Dere Mahallesi burası.
Neresi abi?
Seydi Kemer, Söğütlüdere Mahallesi ve Yukarı Dere Köyü.
Tamam. Ana toptan bekmez alacağız hepsini. Ucuz ver, bu adam da alıp satacak. Kadir alalım hepsini. iki yüzden al.
iki yüzden vermez. Yani
iki yüzden ver.
üç yüzden sizler gibi genci olan var da.
Toprak atıyorsunuz mu? Toprak.
Hayır, biz kül katarız.
Biz kül meşe külü, meşe.
Kül, kül mü?
Evet.
Meşe menek
Bizim onlar toprak katıyor.
Daha iyi. Toprak tehlikeli değil mi?
Toprak.
Bekmez toprağı var bizim onlarda.
Yok biz, biz kül.
Bu, bu güzel.
Var Denizli'den getirdik ama kullanmadık.
Melek Akşam
Çünkü anne diyor senin bekmezin diyor hiçbir yeri tutmaz diyor. Benim oğlan anne elin korkak alıştırma. altı kilo bekmez vereceksin dedi. Vallahi oğlan yüklendi gitti.
Allah Allah.
Şu menekişin
Bunun külünü katıyorsunuz.
bunun külünü katıyoruz.
Ha Kadir ağa bak bu farklı Kadir ağa. Seninki, senin bekmez tamam iki yüz lira.
Bu menekişin. Menekişin külü.
Arkadaşlar denizde toprak katarlar bizim oralarda. Burada külünü katıyorlar.
Biz külle yaparız.
Evet, kül de buradadır kardeşim.
İşte kül burada.
Meşe külü.
Öğren öğren Kadir ağa, öğren.
E ben, ben hep poşete katıverin ya.
Ha bak gari bedava vermezler külü.
Bir de katıverin bakalım bir.
Bak.
Ben, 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 ben komşuyum.
İyi bak sağ ol.
Ha komşu vermezler.
Bana yetmeyecek.
Parasını ise verelim kilosunu canım. Dartın.
Yetmeyecek bana.
Kadir ağa parasını ver.
Bana şöyle bir daha fazla olsa yeter yani.
Ola bir, bir kilo veriverecek.
Ha bir daha göster.
Kadir ağa parasını ver.
Biz buna altı avuç kattık bak
Bravo bakalım canım anam.
Yetmeyecek.
böyle.
Yetmeyecek.
Ne?
Altı avuç katıyorsun diye bak dinle.
La yetmez değil la yani.
Yavuş da bir şey olmaz. Şu kazana böyle altı avuç kattım.
Poşet attı lan açık kapıda.
Kazan, kazandan kazanma fark var ama.
Papaz.
Bak bu kazan çok büyük.
Kadir ağa külün parasını ver. Dart.
Bunun çırasını da yapıyor musun?
yüz on iki kilo alıyor bu şey
Çırasını.
Kirani.
kazan.
Çırası çırası.
yüz on iki kilo üzüm suyu.
Evet, üzüm suyu alıyor.
He.
Ee, çırasını şey...
Daştı daştı daştı. Ah ana daştı.
Kanı, ne çorbası mı yedi kız bunu?
Şimdi bak bir. Biz şunu çuvala katarız.
Ye.
Yok elleri sokma küllü garında.
Tamam tamam ha tamam.
Ama biz bunu
Yeteceğim de bilemedim.
İyi ya bunlar, bunlar aramadı mı?
çuvala katarız. Şuraya asarız.
Sirkesini yaparsınız.
Bunun çırası çıkar.
Gel üzüm ye gel.
Ha şura.
Ulan bunlar yıllardır yapıyor. Senede bir sefer pekmez yaptın konuşma.
Aa, sen çırasını bir içere şunun bir.
Mala veriyorsun diyor senin sattığını.
Şura, şurası bu değildir.
Hey yavrum hey.
Şurası şu.
Üzerindeki.
Ha yok bu şurası, bunu keseye asarsın, doldurursun.
Bekmezler kaynıyor.
Süzersin, akşamdan süzersin.
Sonbahar geldi.
Sabah şey sabah.
Bekmez işi yaylalarda.
Bir de kök
Ha evet.
Biz buraya yapıyoruz.
Bereketli olsun.
Evet. Ha olabilir.
Asar.
Kadir Ağa, üzüm bekmezini herkes yapıyor.
Kadir aşağı aldı.
Karpuz bekmezi yaptı adam, gördün değil mi?
Hadi lan hadi.
Doğru. Elma bekmez yap onları bak orada.
Elma bekmezi de var.
Ee,
Elmanı.
Bereketli olsun voy koca yörük.
Al, tavuk karızım abi, karızım.
dur anam şeye
Pekmezden pekmeze fark var.
Ne?
katmayacak.
Sen
Kül mü?
Kül.
senin şeyde böyle kameraman yapıyor mu böyle yerlerde?
Sen görmen, ben izlemem.
Ha, işte ha, ha işte onun için sordum zaten.
Koca yörük Murat Şimşek. Ha, o benim.
Ya dedim sesini yabancı gelmedi de hani bazen izliyorum hani.
Buradan da balık alırken çok çekim yaptım.
Ha işte izliyorum bazen de ya diyorum bu ses bana yabancı değil.
Tamam ana tamam.
Aynen öyle. Ha.
Dayı zeytinyağı kaç para zeytinyağı?
Tamam.
Buncakça neye kullanacaksın sen?
Var mı?
Hanıma gösterecek.
Ana
Şey zeytinyağı
Ya ama havasına yürüdü.
bunları kovun. Bunları kovun bak. Birisi üzümdü, biri bilmem neydi, külüdü. Bunlar size zarar verecek. Vallahi taşı vurun gitsin.
Valla arkadaşların vardır. Ben elli beş kilo İzmir'e yolladım geçen hafta.
Sizde şu anda var mı?
elli beş kilo sattım ben üç yüzden.
zeytinyağı var mı diyor.
Var mı zeytinyağı?
O şu
Satmış İzmir'e.
O değil.
gitti İzmir'e gitti ben.
Ha elinizde beş on kilo varsa diye.
O değil. Bu biz biz şeyiz, ev sahibi bu.
Biz ben yokum. Ben şeyde Söğüt'te bunlara sor var mı diye.
Tamam.
Yenge varsa bana versene.
beş kilo da
Ne alıyor? Zeytinyağı mı?
Ha, zeytinyağı.
E varsa sat.
Alıyor mu? üç yüzden.
üç yüz lira, üç yüz elli lira piyasası al. Vallahi üç yüz elli lira piyasası. üç yüz elli lira piyasası.
Bak şu anda bak, bak buradaki zeytin, zeytinyağları ilaç, sıfır ilaç.
Anam üç yüz dedi. Getir tamam ana, üç yüzden alıyor.
Sıfır ilaç.
Getir. Biliyorsun ya, biliyorsun.
Hiç bir şey, şey zehir yok burada.
üç yüz elli lira bu sene zeytinyağı. Ucuz dedi anam.
Aynen.
Ucuz dedi.
Tamam alalım.
Pazarlık etme.
Dayı sende mi? Zeytinyağı. Getir bakalım bakalım.
Başına hormon kullanmaz. Dibine
Zeytin de alacaksın la. Bak zeytin de var kurulu.
Hayır hayır, benim zeytinim var abi. Benim bundan iki bidon var evde. Hem özellikle kendim vurdum.
Hacı.
Ha, ha, aynen, aynen, aynen. Ha.
Dayı. Murat. Murat. Neyse bir adam vardı dayı bak.
Ha benim dayı o. Selamünaleyküm.
Murat Şimşir. Balıkçı balıkçı.
Seyirciyle konuşup diyorsun sağa sola.
Hadi zeytinyağını ver de biz hemen gideceğiz.
Zeytinyağı getir.
Tamam.
Nar ekşisi var mıymış? Ben de alan nar ekşisi varsa. Va Şimdi ben şeyde ana oraya tesise varacağım. Ondan sonra dönüşte nar ekşisi alan ben.
Ee, adam aşağı geçecek suya, adamı göreyim de benim pek böyle şey etme. İyi orada
Kız her şeyden adam mı olur? Sat geç ne diyorsun?
Kız orada orada adam var, hindi aşağı geçecek.
Sen müşteriye bak. Vallahi biz müşteriye baktık. Veri verirdik gitti.
Nar ekşisi gelmişin ayağına ver bana.
Ben var ya oturdum telefonla.
İki sene
İzmirliyim ben.
Kaçtan alacaksın araya kişi?
Arkadaşlar dedim zeytinyağı alıyor musunuz dedim ben.
Hepsini ben satan.
Ee, çok pahalı malı dedi.
Yağı sen sattın, dur o.
Yok dedim bak bizlerde hiç ilaç yok.
Hep parayı sen alma bunlardan.
Oturdum yerden elli beş kilo zeytinyağı sattım koydum böyle.
Ucuz vermişsiniz üç yüz elli lira zeytinyağı bu sene.
Olsun biz üç yüz olsun o da Allah bereket.
Olsun bize yeter. Bak alana da günah. Bak alana da günah. Ben şöyle düşünüyorum bak eşim.
Var bende de var yağ fazlasından.
Ben diyorum alana da çok düşünüyorsun diyorum. Boş ver hanım düşünme. Ben alana da düşünüyorum. üç yüz liradan alana da yazık diyorum ben.
Yörük kızı Allah razı olsun senden.
Ha, vallahi bak işte bak eşim bana kızar.
Allah razı olsun.
Zaten bizim soyumuz sopumuz yörük.
İzmir'in neresinde duruyorsun?
Ben e, Hatay üç yolda duruyorum. Evim orada ha.
İzmir dedin ama.
Allah nasip ederse.
Hatay nere la? Ben Torbalı'ya geliyorum.
Üç yol. Torbalı.
Karabağlar'a geliyorum.
Üç yolda. Hemen şey konağa yakın benim ev.
Bunlar
Ege Üniversitesi'nin önüne geliyorsun.
On dakikada
Balık veriyorsun. Oradan gidiyorsun.
yeni yeni yağmur yağmış zaten.
Hatay dört yol.
Yıkamış korkma amca.
Baba.
Neyse bizim eve satmadım.
Bu adamlar üzümden ticaret ediyor. Sen iki kiloya yakın üzüm yedin.
Yesin yesin afiyet olsun.
Yesin yesin bu harman başıdır. Bak yesin. Sen de ye. Buna harman başı derler.
Harman başıdır bu.
Bak
Aynen aynen.
Allah razı olsun.
adı aa, bütün benim fotoğrafımı çekiyorlar bak.
Kendi mahsulü bunun, bu adam para kazmay ki.
Sen anacığım üç yüz bin takipçi var benim sosyal
Ben reklam. Ha?
Ha doğru.
medyada. Seni İzmir Harmandalı dört yolda herkes o koca yörüğü nereden buldun diyecekler.
Ben izliyorum bayağı sesinden bildim ben yani şimdi öyle.
Sen eneği bizi oraya sapıttamaydı.
Na, nar ekşisi alalım.
Nar ekşisi alalım. Alalım ben de alalım.
Neresi ben alan diyordu. Eşi ben ben sat.
Ana bakkallarda şekerli bir şey satıyorlar.
Yok ya o eşim olur ya.
Ha sizinki orijinaldir.
Hakiki orijinal.
Alalım.
Alalım alalım.
Gıcık gıcık eşi.
İyi.
Eski.
Alalım.
Nar ekşisi.
Nar ekşi ama İ- ithal nar değil.
Tamam.
Bu eski ekşi nardan.
Ha.
Hakiki ekşi nardan yapılan.
Cin eşi deriz buna biz.
Cin ekşi denir.
Bundan alacağız bundan.
Ha, o, odur yani.
Bak benim arkadaş ben e, hediye vermişim.
Alacağız.
Şu kadar
Alacağız. Dönüşte evinden alacağız. Hadi gidelim de. Nerede ha?
Ulan ben geçen üç sene önce aldım.
Şurada, şurada yüz metre ileride tahminen.
Durup dur evde. Tamam dönüş.
Orada sağ.
Hani bizim yağ işi ne oldu?
Ev sağ
Oraya mı gitti?
Yağı koyuyorlar.
Ya alacaksanız bende de var ya çok.
E ya sen geç kaldın.
iki yüz elli
Kimin, kimin olduğunu bilemedik. Senin ya onun ya fark etmez diye aldık. Tamam tamam. Senden nar ekşisi alacağız. Sen nar ekşisini satama yağını satacaksın.
Bir koku olabilir mi?
Koca yörükler. Yörüklerin içindeyiz.
Tadına bak.
Akan yenge, kendimi yakacak mı?
Bak. Yakma mı la?
Yakması lazım.
Çok yakmayacak. Çok yaktım asit dolur.
Yaktım acı olur dedim.
Ha asit dolur yaktı mı? La içti ya la bir sürü ay. Yakmayacak abi.
Zeytinyağı bazen nedir biliyor musun?
Yakmayacak.
Güneşle, güneşle şey olursa, açık yer olursa.
Ben Fethiye'den aldım açık yakıyordu. Bu ne yakmadı?
Abi asidi yüksek olursa yakar.
Ben, ben öz isteğiyle.
Çok tatlı.
Tatlı ne?
Güzel.
E olsun bakalım.
Denek tatlıysa ben de alırım.
Tatlı tatlı. Tatlı.
Ver tadına bakacağım ben.
Dur oğlum. Kalsın onun makine.
Çünkü bu salata da acı olmayla.
Yani ben acı olsun isterim.
Anam acı yiyemeyiz biz.
Bir şey versene bana bir.
Biz acı yiyemeyiz.
Hangi şey değilsen?
He, ne tohum mu la bu?
Ne tohum mu? Murat vallahi. Ne la fasulye mi?
Fasulye börülce mi anlamadım. Ray Kadir abi bu ne tohumu la? Börülce mi fasulye mi? Boncuk gibi renkli renkli elli çeşit renk var bunda.
Ee, şey fasulye.
Oklava börülçesi.
Oklava börülçesi.
Şöyle uzun uzun şeyler olur. Oklava yani şey olur.
Ne diyorlar bunu ya? Boz fasulye işte. Boz fasulye.
Orada mı kaldı?
Bunun tadı da güzel olur ha.
Çok güzel olur.
Bunun tadı da güzel olur.
Nerede söktün onu?
Altın gibi buldun zeytinyağını konuşuyorsun valla.
İyi al.
Abi bana de ver ona.
Hani kapak kapak kapak.
Önüne yağdan ben tadına bakan acı mı değil mi?
Acı değiller.
Ay.
Hani ses
Bak Tadına baktım böyle parmağınla. Baktı
Ver ana. Ver ana bana da ver.
Kapak yenge.
Bir bidon bana da ver.
Kapağı kaybettik ya.
Zeytinyağı işte bu.
İyi.
Asidi sıfır.
Kapağı nereye koydum ben?
Abi yakmıyor boğazın ye.
Hiç abi bunlar asit yoktur bizde.
Yakmıyor.
Asit yağı yoktur bizde.
Hoş geldiniz.
Sıfır
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O?
Paralı da ha. Ha, ha bak.
Ayrı ayrı gösteriyorsunuz, olmuyor.
Bak paralı o.
En kilolu kim var
Gariban sormuyorum ben, sesi çok çıkıyor.
Giyiminden kuşamından belli parası olan.
Belli, az belli de.
Sen hepsini çıkıyor.
Hoş geldin arkadaşlar.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Hepsi hepsi çalışıyor.
Aynen öyle. Ne iş yapıyorsun? Oralar.
Sılaj var, az yapılacak da kenarlarına.
Çocuk kapağını kapatsın, sıkıştır olsun.
Aman ha çocuğu dikkat edin.
Zeytinyağı alıyoruz.
Nerelisiniz? Sormakta şey yok.
Önden ses, senden sesinden bildim ben onun. Öyle şey işte. Yörükler geziyor.
Sesleri bağırıyor dedin ha. Yörük olduğu belli.
Hemen sesinden dikkatimi çekti.
Şöyle. Ben her zaman derim.
Evet.
Türk bayrağı altında yaşıyorsak
Ha, o ayrı.
Dayı poşetin var mı?
Bu milletin
Dışına öyle geçirirsin.
Vardır.
Tamam. Ne olursa pazarcı mısınız?
Siz ne, siz memleket nere?
Dayı Çavdır.
sonra.
Kozu aç desene lan.
Türk bayrağı.
Aslen de Kozağaçlıyız.
Kozu aç deyince ters bakıyor millet biliyor musun?
Ha.
Kozu aç dedin hep ters bakıyorlar neden?
Kozağaçlıyız.
Katı bas getirdiler.
Ne derlerdi?
Katı bas getirdiler. Ben kuzu akşam katı bas getirdilerdi.
Ha.
Katır sıpası.
Ha, kalabalık geldi.
Ünal Çavuş mu?
Herhalde.
Ünal Çavuşlar çok karizma. O zaman motor alamaz. Millet de katı basar.
Ben bunun şeyi
Ben Fethiye şey Kemer'e çok getirdim öyle arabayla.
Aynı ya.
İndirdik oraya.
Bura malcıydı.
Koca Yörükler bugünkü sohbet
Sen aldın kardeş, sen de al ya.
Seydi Kemer, Söğütlüdere'de Yörük analarımızın yanında pekmez kaynatırken bir de çok güzel zeytinyağı bulduk. üç yüz lirayı da pahalı diye bir de. Ta hala köylüden ucuz alacaksın diye düşünüyorsun ha. Geçen sene iki yüz elli liraydı bu.
Ya siz her zaman böyle
Geçen sene iki yüz elli liraydı ana, onu diyeyim ben de.
iki yüz aldık dayı.
Ben aldım.
Yalnız bu-
Asit varmıştır. Bunda sıfır asit.
Geçen sene yağı değil mi bu?
Geçen sene.
Tamam tamam. Olsun, yağ bozulmaz abi. Yağ kok.
Kilosu belli mi?
Beşer kilo ha.
Beşte bak bu litre olarak beş, beş litre bu. Kilo değil.
Bunlar bak işte beş litre yok.
Abi, dört kilo bu.
dört buçuk kilo. Şimdi bunlar litre olarak beş litre.
Kardeşim bir dakika. Bir dakika.
Yok, bu beş litre olarak sat.
Böyle üç yüz liradan beş lira, bir buçuk lira. Hepsi bu.
Aynen öyle.
Piyasası bu. Türkiye'nin her yerinde böyle. Sen bilirsin. Üzme bizi.
Markete gidiyorsun.
Üzme bizi. Doğru mu dayı?
Zeytinyağı alıyorsun. Litre.
Ama bak Fethiye'de kiloyla alıyoruz.
Yok.
Geç Fethiye'den al.
Yok o yok. Mümkün değil.
Geç Fethiye'den alacaksın.
Hocam litre alıyor.
Ha, ha, vallahi tam kozu açtı.
Bak ben İzmir'e yolladım. Vallahi litre böyle.
Ana işine gelirse alır. Bu. Mal bu. İşine gelirse alır. Ben aldım. Almaysan onu da ben alıyorum.
Bu
Alacağım abi.
Litre abi kilo olmaz
ay şimdi çok patron inci, incilerine göre esas patron bu herhalde.
Kapatırım ben ya.
Marketten alırsa öyle mi?
Benim yağın parasını da ver. Ben veren yanında. Kavurma da bitti param valla.
Marketten alırken ne alıyorsun? Sen litre alıyorsun kocaman.
Sen yağın parasını ver de kavurmayı kim ısmarladı belli olursun bir.
Bende fazla para yok.
<laughs> Tamam hadi bakalım. Ben, ben vereceğim lan yağın parasını.
La yok. Yeterli benim anca
Her neyse şu ellerimi bir yıkayan arkadaşlar zeytinyağı aldık. <laughs> Ramazan Rıza.
Kalan kalırsın ben kendim.
Sen doldur litresi belli olsun anladın?
Litre değil kilo. Bu kilo kilo olur. Bu
E zeytinyağını litre veriyorsun, bunu kilo veriyorsun.
bu ahır gelir. Bu ahır gelir.
Abo senden ne?
Hadi bekmez çeken, hadi bekmez alalım. Daha gösteren bekmez bir.
Bekmez dur dur.
Doldu ana tamam.
Hayır olmaz. Hatta var içinde değil mi? Kalsın mı?
Ben bilmem. Benim şeyimi sen bilin.
Dur o kaynayın.
İçişleri Bakanı bilir. Bakan bilir değil mi?
Yenisini yaparsın sen bu senede.
Yok bu sene narlarda da yok.
Ha.
İnan yok.
Nasıl incir? İnciri bitirmen ha. Vay parasını alacaksın. Ay, şş, satın alacaksın şeyi öyle yenmez.
Heh.
Hayır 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 yemem ki. Bir tane tadımlık yenir. Ama sizin yaptığınız nedir la? Paketi bitirdiler vay.
Bitmedi be. Ben yedim mi? Hununa ikinci incir.
Avucunu doldurmuşsun abi va.
Aha. Ramazan verdi.
Lay Ramazan abi. Bunlar da ekmek parası kazanıyor. Etme gözünü seven ya.
adam yiyin diyor o.
Ama satılık incir yani. Sizinki de yengediyse boyunduruktan kopmuş şey gibi saldırılmaz ki ya. Hayret bir şey ya. Nereden getirdim ben bunları bugün ya? İki yaylalı geldi diyecek. Neydi?
Çocuğun, çocuğun göbek tutuyor ona bak sen.
Dur o. Neydi? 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 Bir somon ekmek için kaç günlük yoldan kalıyorduk?
Üç günlük yoldan.
Kaç günlük yoldan kalıyordunuz abi sizin köylüler? Bir so He?
Ben bilmem abi.
Gözü açtılar öyle demedi. Bir somon ekmek için <laughs> üç günlük yoldan kalırlar.
Kötü mü? Çocuk mu yapmış hacı?
Aynen. He?
Kaç dakika? Of of! Sab öğlen oldu. Abi buyur. Demir. Demir, demir. Evet abi kamera sende.
Ey maşallah. Böyle hamsi memlekette var mı be? Karıştır, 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 karıştır. Hey maşallah. Karadeniz Ereğli yerli hamsi, yerli hamsi. Evet, yerli hamsi.
Hadi gari beni gönder be.
Vallahi balıksız kalacağız. Bekle bekle derken.
Çabuk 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 çabuk.
Of gari of. Vallahi billahi bu ne ya? Balığı almak. Pehlivan neredesin la? Arabayı getirdik. Bekle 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 değil sen abi. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Ereğli'den balıkçı arkadaşımız Hüseyin abim. Bekle. Bekleyelim mi? Sabah suyundan al değiller. Bunlar gece suyu dediler. Sabah suyu da
Sabah suyu daha iyidir, daha canlıdır. Balık oynuyor zaten şeyde, kasada.
Sabah suyunu bekle değiller. Ulan be, bekle bekle. Sen zaten gidersin yok. Bir daha gelen biri söylesün diye. Bu da söyleyecek adam adayı. O kadar. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Nural Balıkçılık. Bekleyiz. Sabah suyu dedin. Hadi bakalım.
Vallahi sabah suyu. En sabah suyu gelecek.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
seksen tane burayı sök. seksen tane burayı sök.
Sabah suyu bekle değiller. Ah koca yörükler. Balıksız koyacak bunlar bizi gibi geliyorlar. Vay koca yörükler. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Of gari of, bekle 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 diye. Koca yörüğü balıksız gönderiyor da bekle derken. Yaşa. Yaşa. Gelecek Ramazan abi gelecek. E bekle sabah suyundaki balıktan al sen uzun yola gideceksin, Antalya'ya gideceksin diyorlar. Bu gece tutulmuş. Yani gece tutulup da işte saat dörtte beşte tekneye konmuş. Gece kaçta tutuldu bilmiyoruz ama şimdiki sabah suyundan gelecek.
İsmail Esmer'am, Sefa çağıracağım. Bar, barbunu sabah aldık, hallettik barbun işini. İş hamside koca yörükler. Barbun aldım. yetmiş kasa barbunum var. Yusuf ağam, hayırlı işler, kolay gelsin. İnşallah. Dembir başkanımız, doğru mudur? Dembir.
Deniz, Deniz Ürünleri Avcıları Üreticileri Birliği Başkanı.
Ha, başkanımız.
Bunların hepsinin bütün başkanı benim.
Geçen sene ben, geçen sene beni gemiden kovan abim bu. <laughs>
Herkes organik balık yesin. Yani böyle üretim balığı falan yemesin. Organik deniz balığı.
Olur mu canım, ben somon üreticisiyim, olur mu ya?
Bilmem ben somonu bunu. Organik.
O kadar o.
Hamsi çoluğuna çocuğuna yedir. Gözler için birebir. Çakmak gibi olacak gözleri.
Deniz Ürünleri Üret e, Birliği Başkanı.
Ha, deniz ürünleri. Oo maşallah.
Aksiyon lazım, aksiyon. Harun Elçin Acaram. Ahmet Alam. Zonguldak'tayız. Ereğli Limanı. Ereğli. Zonguldak Ereğli Limanı. Zonguldak Ereğli Limanı. Osman Altındağ. Bu arkadaş e, Dembir Başkanı. Dediği gibi bu, buradaki şeylerin başkanı. Geçen sene beni e, Kaptan Köşkü'nden kovdu, indirdiydi bu. Dayak mı yiyeceksin la diye. Şimdi bu sene arkadaş olduk. Geçen sene bana dayak mı yiyeceksin buradan, sen balık alamazsın dedi. Ben de alırım de dedim. Şimdi arkadaş olduk. Yusuf abimle.
Dur.
Yok. Sen bekle dedin, bekleyiz. Adam sabah suyundan dedin. Tamam. İnşallah. İnşallah. Hadi bakalım. Sözünü tuttuk. Ha, şimdi burada yirmi tane. Bu yirmi tane bütün arabalar aldı. Tekneden yirmi tane balık kaldı bakın. Şimdi bunu alan, bunu alacak olan adam güzel ekmek yer. Çünkü nakliye yok. yirmi koliyi nereye götürecek bu adam? Bu iş böyle. on dokuz koli. Burada sona kalan adam ekmek yer. Ama bu seçilen olduğu için biz almayacağız bunu. Bu seçildi. yirmi koliye gerek yok. Bekliyoruz. Sağ ol Çağrı Beyza Yıldırım.
Arkadaşlar daha öğreneceğimiz çok şey var. Bu gemilerdeki çalışan tayfalar hepsi e, ker ortağı gibi. Yani balık çıkarsa bu adamların yüzü gülüyor. <coughs> Balık çıkmazsa bunlar para alamıyor. Yani aylarca denizde kalıyor. Balık çıkmazsa bu tayfa para alamıyor arkadaşlar. Ben onu dikkat edin. Canla başla arabalara yüklüyorlar. Sebebini sordum. Abi tayfa her satılan balıktan komisyon alır. Maaş yoktur dediler. Bekleyeceğiz abi. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar.
Burada söyle, bu balığı yiyenler, sigara içenler bol bol hamsi yesin. Organik balık mı? Sigara içenler, özellikle bunu içenler bol bol hamsi yesin.
İçmesinler ya, içmesinler.
İçenler işte. Ben mesela karıyı bırakırım, sigarayı bırakmam. Anladın mı? Ben bol bol balık yiyorum.
Benim Kadir Ağa da aynısını yaptı.
He, aynen.
Of gari, of. Kaptan baba. Kaptan baba.